Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulullah. Subul-i Selam yani Bulugul Meram adlı eserin hadis-i şerif, ahkam hadislerini içeren eserin açıklaması olan eser tercümesi Ahmet Davutoğlu Hoca tarafından yapılmış olan Subul-ü Selam yani Selamet Yolları adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Konumuz cemaatle namaz. Namaz kitabında cemaatle namaz hakkında hadis-i şerif ve onun açıklamasını okuyacağız. Bu Bulugul Meram adlı eser Hafız İbni Hacer el-Askalani rahmetullah'ın eseri. Onu açıklamış insanlar. Bunu da Ahmet Davutoğlu Hoca Türkçe'ye kazandırmış. 427 İbn Abbas radıyallahu anh'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet edilmiş. An İbn Abbas radıyallahu anhuma anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem gale, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Men semi'an nida, kim ezan işitirse felem ye'ti ve namaza gelmezse fela salatu lehu, ona namaz yoktur illa min özür. Özür hali haliç ona namaz yoktur. Evet. Bu hadis-i şerif İbn Abbas radıyallahu anh'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle: kim ezan işitir de gelmezse onun namazı yoktur. Özürden dolayı gelmezse o başka, o müstesna buyurduğu rivayet edilmiştir. Bu hadisi İbn-i Mace, Darekutni, hadislerin kaynakları bunlar. İbn-i Hibban ve Hakim rivayet etmişlerdir. Ve isnadı Hakim'in ifadesi Müslim şartı üzerine sahihtir. Lakin bazıları onun mevkuf olduğunu tercih etmişlerdir. Hadis-i şerif şube tarikiyle hem mevkuf hem de merfu olarak rivayet edilmiştir. Mevkuf olan kısmı, yani mevkuf rivayet sahabede vakfediyor, duruyor anlamına gelir. Yani sahabenin sözüdür. Hadis değildir olursa mevkuf, o söz peygamberimize kadar uzanır. Onun sözü olarak delillendirirse ona da merfu deniyor. Bu hadisin Şube Hazretlerinden İbn Abbas'tan hem merfu yani Peygamberimizin sözü olarak hem de İbn Abbas'ın sözü. Bunun yeri de yani İbn Abbas'ın mevkuf olmasının yeri de özür hali hariç kısmı İbn Abbas Hazretlerinin kendi sözü olarak istisnadır. Bunu Hakim, Şube, ekseri ravilerin mevkuf olarak rivayet ederler. Taberani El-Kebir'inde Ebu Musa'dan bu hadisi rivayet etmiş ve şöyle demiştir. Kim ezanı işitir de bir zarar ve özür olmaksızın icabet etmezse onun namazı yoktur. Heysemi bu hadisin ravileri arasında Kays İbni Rabi vardır. Bu zatı Şube mutemet saymıştır. Yani güvenilir. Süfyan-ı Sevri ile bir cemaatsa bu zatı zayıf bulmuşlardır. İbn Abbas radıyallahu anh'ın buradaki hadisi Ebu Davud şu ziyadeyle rivayet etmiştir. Ashab özür nedir diye sorduğunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem korku veya hastalıktır. Mesela korona salgınında cemaatle namazı bir süre kısıtlanmıştı. Onun gibi korku, Peygamberimize özür sebebiyle cemaate gelmemek sebebi nedir? Korku veya hastalıktır. Allah onun kıldığı namazı kabul etmez. Yani bu özür olmadan kıldığı namazı kabul etmez buyurmuştur. Ziyadenin isnadı zayıftır. Yani özür durumu hariç şeklinde yapılmış ziyadenin isnadı zayıftır. Hadis cemaatin kuvvetle lüzumuna delil olan farz-ı ayn diyen, cemaatle namaz farz-ı ayn diyenlerin hüccetidir. Cemaat sünnettir diyenler fela salatülle yani onun namazı yoktur cümlesini tevil etmiş. Bunun manası kamil anlamda, mükemmel anlamda namazı yoktur demektir demişlerdir. Namazın kemalin yokluğu mübalağa içindir ve yokluğu mübalağa olarak sayılmıştır. Cemaatte devam etmeye mani olan özürler Ebu Davud'un hadisinde sıralanmış. Bunlar yağmur, soğuk, rüzgar, sarımsak, soğan ve insanlara kötü kokan şeyleri sesi yemiş olmak gibi şeylerdir. Mumafi bunların yemenin de cemaati kaçıracağı için nehyedilmiş olmaları da ihtimal dahilindedir. Fakat bu sefer de cemaat farzı aynıdır diyenler bu özürler ile mescitte cemaat olmasa, yani bu özürler sebebiyle ondan sakıt olursa da evinde cemaatle kılması yine farzdır demişlerdir. Evet, 427 nolu hadis-i şerifi okuduk. Başka bir sohbette buluşma umuduyla. Allah'a emanet olun ve selamun aleyküm ve rahmetullah.